Bir ara yalnız bıraktım. O da lavaboya gitmek için. Geri döndüm yok.
Ne kadar oldu?
Sizi aramadan beş dakika önce.
Biriyle telefonda falan konuştu mu?
Hayır, ne arayan oldu ne de Doğuş birini aradı.
Polise haber verelim.
Tamam.
Çok özür dilerim. İlk kez başıma böyle bir şey geliyor.
Tamam Ayla Hanım, sakin olun, bulacağız şimdi.
İyi geceler. Oğlum kayıp. Doğuş Yalçın. Evet, babasıyım. Tarık Atasoy. Evet, benim oğlum. Bundan size ne beyefendi? Bırakın şimdi soyadını. Çocuk kayıp diyorum. Tamam. Doğuş'un bir resmini bulmak lazım.
Tamam, sakin ol. Buluruz şimdi.
Yok.
Al.
Ben gidiyorum.
Bir haber alırsan hemen ara.
Tamam.
Bence sen bu dergiyi çok iyi idare ediyorsun. Okudum tabii. Bence Gümüş'ü de kreasyonu da çok iyi tanıdın.
Sen niye böyle suratsızsın bakayım?
Yok bir şey.
Gülümsesene o zaman. Ben seni öyle seviyorum.
Yok yok, bir Şadoğulları yeter.
Tamam.
Ha şöyle.
Şimdi, esas kutlama şimdi başlıyor.
Süper.
Oo.
Yatırdın mı Defne'yi?
Ay bu da başımıza sorumluluk abidesi oldu be.
Ee, o bir aile babası artık, kolay değil.
Yatırdım hayatım, merak etme sen. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Yeniden bir araya gelmemizi sağlayan herkese teşekkürler.
Özellikle de kızımıza. Defne'ye.
Ah.
Sana.
Sana.
Ee kızlar? Sizin de vaktiniz geldi artık, evde kalacaksınız ha.
Vallahi derini bilmem ama benim hiç evlenmek gibi bir niyetim yok. Hele de kariyerimin zirvesine yaklaşmışken.
Bunları bir de aşık olduğunda konuşalım istersen ha. Pek umudum yok ama. Umarım en yakın zamanda siz de beyaz atlı prensinize kavuşursunuz hanımefendiler.
İstersen çok fazla içme sen. Tamam mı?
Tek kızıyım ben ya. Tek. Baba olarak verdim kızımı demesi gereken o değil miydi? Ha? Ha?
Tamam canım, sakin ol.
Niye gelmedi Mehmet? Hiç mi sevmiyor beni? Hiç mi sevmiyor?
Aa, olur mu öyle şey? Böyle şeyleri aklına getirme. Tamam mı?
Pınar dur.
Tamam durun ya, iyiyim ben, yok bir şey. Gidip babamla konuşacağım.
Gel abi.
Tamam canım. Yarın konuşsak hayatım.
Niye gelmedi? Ha?
Tamam canım.
Niye?
Yarın konuşursun, tamam mı?
Saat bayağı geç olmuş arkadaşlar.
Sen nereye derin ya? Kalırsın burada.
Yok yok Mehmet, gideyim ben. Yarın çok işim var.
Pınar'cığım.
Tamam.
Benim de gitmem gerekiyor.
Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Hemen yat ama, tamam mı?
Tamam.
Gümüş.
Tamam.
Hadi ben seni bırakayım.
Ay tamam <laughs> tamam. Tamam. Sarhoş değilim ben. İyiyim. Bırakın tamam.
Merhaba.
İyi akşamlar.
Oo baba. Geç kaldı. Kızı verdiler gitti.
Özür dilerim kızım.
Özür dilemen zamanı geri getirmiyor baba. Bak. Yanımda olman gereken zaman çoktan geçip gitti.
Haklısın kızım ama...
Hı.
Neler olduğunu bilmiyorsun.
Biliyorum baba. Kızın için en önemli gün yanında değildin.
Pınar, lütfen yapma, üzüyorsun beni.
Asıl sen bizi üzüyorsun baba.
Pınar.
Şeref odasında mı?
Odasında baba.
Sanki özür dileyince her şey geçiyor değil mi? Ben de özür diliyorum baba.
Pınar.
Hayatına ailecek ayak bağı olduğumuz için ben de özür diliyorum.
Şşş.
Özür diliyorum baba. Özür diliyorum senden.
Tamam.
Canım.
Tamam.
Ahmet, hoş geldin evine.
Evime filan gelmedim. Sadece konuşmaya geldim. Evi. Yani Zeynep'in evini sen mi satın aldın?
Evet, ben satın aldım.
Nasıl bu kadar kötü olabiliyorsun?
Sen nasıl böyle kör olursun Ahmet? Yıllarca aynı yastığa baş koyduğun kadına sırt çeviriyorsun. Çocuklarını eksik bırakıyorsun. Biz bir yuva kurduk Ahmet. Yıkasın diye değil, yıllarca ayakta kalsın diye. Boyumuzca çocuk yetiştirdik. Şimdi ben sıkıldım, heyecan arıyorum diye çekip gidiyorsun. Her zaman yanımda olacağına inandığım hayat arkadaşım, birlikte yaşlanacağımıza inandığım adam beni terk ediyor. Ne yapmamı beklersin ha? Seyirci mi olayım, sessiz mi kalayım? Ben ne yapıyorsam seni kaybetmek istemediğim için yapıyorum. Seni geri kazanmak için yapıyorum. Bu kötülükse evet kötüyüm. Sana bu kadar alıştım. İnandığım için kötüyüm.